Herkese merhaba. E, Dolar T L'de geçtiğimiz hafta işlemler on dokuz virgül kırk altı yirmi yedi, on dokuz virgül yetmiş beş elli sekiz bant aralığında pozitif yönde hareket ederken hafta on dokuz virgül elli yedi seksen üçten tamamlandı. Türkiye beş yıllık kredi risk primi hafta içinde beş yüz baz puan altına geri çekildi. E, küresel piyasalarda bu hafta A B D'de ekonomik aktiviteye ilişkin veriler, Fed imalat endeksi, sanayi üretimi ve perakende satışlarıyla Fed Başkanı Powell ve üyelerin mesajları, ayrıca yurt içinde de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi takip edilecek. Dolar T L'de on dokuz seksen, yirmi ve yirmi virgül elli direnç seviyesi, on dokuz kırk beş seviyesinde destek olarak takip edebiliriz. Euro dolar paritesinde ise geçtiğimiz hafta işlemler bir virgül sıfır sekiz kırk sekiz ile bir virgül on elli altı bant aralığında satış ağırlıklı bir seyir izlerken haftayı yüzde bir virgül elli üç değer kaybıyla tamamladı. A B D ekonomisinde enflasyon düşüş eğilimi sürdürmesine rağmen hafta içinde Fed üyelerinden gelen şahin tonda mesajlar parite üzerinde baskı oluşturdu. E, küresel piyasalarda yine bu hafta A B D'de daha önce de belirttiğimiz gibi Philadelphia Fed İmalat Endeksi ile Fed Başkanı Powell ve üyelerin mesajları öne çıkarken Euro bölgesinde gayri safi yurt içi hasılanın ikinci öncü okuması ve final tüfe rakamları takip edilecek. Euro dolar paritesi Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekiz düzeltme seviyesi bir virgül on seksenin geçilmemesi sonrası yönünü aşağı çevirdi. Önümüzdeki süreçte bir virgül sıfır dokuz kırk, bir virgül on ile bir virgül on seksenin paritenin kademeli dirençlerini oluşturduğunu görmekteyiz. Aşağı yönde bir virgül sıfır sekiz, bir virgül sıfır yedi yetmiş beş ile bir virgül sıfır yedi destek olarak takip edilebilir. Ons altın dolar paritesine baktığımızda ise ons altının haftanın son işlem gününü iki bin on bir dolardan eksi yönde tamamladığını görüyoruz. Gün içerisinde iki bin bir iki bin yirmi iki dolar bandında hareket eden değerli maden haftalık bazda yüzde sıfır virgül yirmi dokuz değer kaybetti. Fed üyelerinden gelen şahin tondaki açıklamalar ve on yıllık tahvil getirilerindeki yükseliş değerli madenleri baskıladı. Dolar endeksi haftayı yüz iki virgül yedi seviyesinden, on yıllık tahvil getirileri ise yüzde üç virgül kırk yedi seviyesinden tamamladı. Ülkede bu hafta Fed üyelerinin enflasyon ve para politikalarına ilişkin açıklamaları takip edilecek. Fed üyelerinden gelebilecek mesajlara bağlı olarak değerli madende volatilite artabilir. Ons altında kısa vadeli destek iki bin dolar seviyesinde bulunmaktadır. Bu seviyenin altında bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz yetmiş beş dolar seviyeleri test edilebilir. Yukarı yönlü hareketlerde ise iki bin on dokuz ve iki bin otuz bir dolar direnç seviyeleri takip edilebilir.